Efendim eskiler hatırlayacaktır. ATARİ zamanlarının çok ünlü bir oyun kahramanı vardı, Süper Mario. İşte o sanki kanlanıp canlandı ve İstanbul Karaköy'de balık ekmekçi oluverdi. Murat Usta Süper Mario'ya benzerliğiyle özellikle turistlerin vazgeçilmezi.
Aa, Süper Mario diyorlar.
Very good. Thank you. Delicious.
Benziyor mu?
Benzemez mi? Sokağa girdim dedim ha Mario var burada bak.
Ufaklık da geliyor diyor Mario amca balık yapsana bana diyor.
Bir zamanların efsanesi ATARİ oyunlarının da vazgeçilmezi Süper Mario. Yanımızda da ona bir o kadar benzeyen Karaköy'de balıkçılık yapan Murat Usta var.
Benim hikayem tezgahda başladı. Biraz çalıştıktan sonra dedik hadi bir dükkan açalım. Dükkanı açtık, bu şekilde patladı gitti.
Şapkası, kırmızı tişörtü, mavi önlüğü, yani Süper Mario'nun benzeri. Hareketleriyle de yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor.
Bir insan bana karşı bir sempatik duyduğu zaman ben ona karşı daha çok sempatik duyuyorum. İşimi daha çok seviyorum.
Murat Usta'nın balık dürümü özellikle turistler arasında çok ünlü.
O Mario diyor, Mario, Mario, Mario diyor. Gelip fotoğraf çekiyorlar, sarılıyorlar, öpüyorlar.
Mario the Fisherman is very delicious.
Not very spicy, but interesting taste.